İnsan her şeye inanır. Herkes de herkesten ayrılabilir. Ama inanmazsın bazen birinden ayrılacağına. Biz ömür boyu beraber olacağız dersin. Ama bilmezsin ki ayrılık vakti gelmiştir. Bir anda o senin yüzüne çarpar ve gözyaşlarına dönüşür yaşadıkların.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yaşa doyum.
Ama benim ciğerim yanar, ten oyalanır, can kanar. İki gözüm iki çeşme, haberin yok. İçerime içerime kanar. Benim ciğerim yanar, ten oyalanır.